Bodrum'un Yalıkavak beldesinde yaşayan Tuncay Yurtsever, iğneyle yaptığı eserlerle insan sabrının sınırlarını zorluyor. Yalıkavak beldesindeki evini aynı zamanda sanat galerisi olarak kullanan ve bin dokuz yüz altmış yılında Siyasal Bilimler Fakültesi Mali Şube'den mezun olan Tuncay Yurtsever, iki bin dört yılında toplu ignelerle resim yapmaya başladı. İlk olarak çakıl taşı ve boncuklarla yaptığı eserlerini daha sonra toplu ignelerle yapmaya başlayan Yurtsever'in bu türdeki ilk eseri bir Atatürk portresi olmuş. Sanatçı yaptığı eser beğeni alınca bu yöntemle çalışmaya devam ederek şimdiye kadar altmışa yakın eser ortaya çıkarmış. Yurtsever'in her birinde en az kırk ile seksen bin iğne bulunan eserlerini Japonya ve Rusya başta olmak üzere dünyanın birçok ülkesinden Bodrum'a gelen meraklılar ziyaret ediyor. Toplu iğneli sprey boyayla boyayarak tuval, çuha ve strafor üzerine tablolar yapan Yurtsever, her resim için ortalama iki üç ay çalıştığını söyledi.
Aslında Atatürk de vardı da verdik. Bunlar bakarak olanların yanına koydum. Bak bu bu. Bakmadıklarım, şunlar bakmadan yapılan şeyler.
Sanatçının açtığı sergide Osmanlı minyatürleri başta olmak üzere ressamın kendine özgü yaptığı birbirinden değişik eserler yer alıyor. Tuncay Yurtsever sekiz yıl önce başladı ve adeta insan sabrının sınırlarını zorlayan bir iş olan iğneyle resim çalışmalarını anlattı. İlk olarak boncuklarla işe başladığını ifade eden Yurtsever, zamanla daha küçük malzeme arayışı içine girdiğini ifade ederek şunları söyledi.
Daha küçük bir şeyle yapayım dedim. İğneyi buldum. İğneyi bulunca insanlar çok enteresan geldi. Çünkü en az kırk bin, en fazla da seksen bin iğneyi batırmak. Ve bunu batırırken de daha önce çizmemek. Çizmeden iğneleri dışarıda boyayıp tek tek tablonun üzerine taşımak. Bu tabii çok büyük bir sabır işi. Bu sabrı gösteren dünyada pek olmadı. Ee, şimdiye kadar sekiz senedir birçok kimse denedi, yapamadı. dört beş yüz iğneden sonra bir ter bastığını söylüyorlar ve bırakıyorlar. Halbuki bir başladığın zaman beş altı bin tane batırmak gerekiyor tablonun derinliğini falan verebilmek için. Ee, şu ana kadar onun için dünyada tekim. Ee, ben bunu satmak için değil, sadece hobi olarak yapıyorum. Birçok ilgi gördü. Japonya'dan geldiler, Rusya'dan geldiler. Bir, Ruslar bir hafta kalıp bütün resimleri videoya aldılar.
Ve enteresan geldiği için hatta beni de çağıracaklardı oralara. Fakat ne, durum sonradan bilmiyorum. Çünkü insan sabrının müsait olmadığını söylediler. Akademiye falan ders olarak koyacaklardı. Şimdi aşağı yukarı senede dört tane, beş tane, altı tane yaptığıma göre elli veya altmış, altmışa yaklaştım şu anda.
Kaç tablo yaptınız?
Bazı zamanlar hızlı çalışıyorum. Ee, devam ediyorum.
Biraz figürlerinizden bahsedelim siz. Ne yer alıyor figürler?
Ee, şimdi ilk başta modele bakarak yapmaya başlamıştım. Şu anda tamamen konulu ve aklımdan geçen şeyleri e, resmetmeye başladım ki e, esası da budur zaten.
Eserleriniz yayınlanıyor sanırım.
Guinness kendiliğinden minyatür tablomu e, almak istedi e, Rekorlar kitabına. altmış dört bin iğne vardı onda. E, ve bunu altmış dört bin iğne olduğunu noter vasıtasıyla tasdik etmemi istedi. Ben iğneleri bir kutu saydım. Kutu kaç tane kutu? dört bin tane var bir kutuda. Ona göre tablodaki iğneleri hesaplıyordum. altmış dört bin iğneyi sayacak noter bulamadığım için henüz e, kitaba geçmedim. Fakat yirmi iki tane tablomu sitesine aldı. Teşhir ediyor sitesinde. Günün birinde o noteri ikna edebilirsem, saydırıp yollarsam herhalde kitaba da geçerim.